Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok güzel, çok keyifli, harika bir konu işleyeceğiz. Family Life yani aile yaşantısı konusunu işleyeceğiz. Bugünkü dersimizde çok güzel kelimeler öğreneceğiz. Bak Tonguç'um, böyle aile rutini, evde yaptığımız şeyler veya ailemizle yaptığımız aktiviteler. Bunların her birini güzel güzel öğreneceğiz.
Hocam çok kelime var ya.
Hiç endişelenme, bu kelimelerin hepsini çok güzel bir şekilde öğreteceğim sana. Ve aynı zamanda bu kelimeleri küçük küçük kartlara yazıp arkasına da Türkçesini yazdığında çok rahat bir şekilde aklında tutacaksın ve her birini öğreneceksin. Peki bugün dersimizde neler öğreneceğiz? Birincisi Present Continuous Tense yani şimdiki zamanı öğreneceğiz. Geliyorum, gidiyorum, okuyorum. Sen beni şu anda dinliyorsun. Ekranları başındaki arkadaşlarımız bizi izliyor. Bunu biz şimdiki zaman diyoruz. Bunun İngilizcesini söyleyeceğiz. You are listening, I am talking, they are watching. Buna benzer ifadeleri öğreneceğiz. Bir de question tags yani teyit cümleleri var. Mesela you are going camping, aren't you? Sen kampa gidiyorsun, öyle değil mi diye sormayı öğreneceğiz. Ve bir de çok güzel kelimeniz var. İşte cycling, camping, cooking, tidying, bisiklet sürmek, kamp yapmak, yemek pişirmek, odamızı toplamak gibi. Gel istersen hemen başlayalım. Şimdi ilk başta family routines yani aile rutinlerimize başlayalım. Biz sabah kalkınca uyanır uyanmaz ve akşam yatmadan önce ne yapıyoruz Tonguç evladım benim? Bir de yemeklerden sonra da yapıyoruz ama bunu ben hep yapıyorum. En çok yaptığımız şey nedir?
Dişlerimizi fırçalamak hocam.
Harikasın, süpersin. Öncelikle alkışlıyorum seni. Family rutininde birincisi brushing teeth yani dişleri fırçalamak. Aynı zamanda resting after school, okuldan gelince dinleniyoruz. Resting, dinlenmek. Tidying room, odamızı toplamak. Brushing pet, kedimiz köpeğimiz varsa onu taramak, saçını değil mi onun, yani tüylerini düzeltmek. Focusing on the homework, ödeve odaklanmak. Homework. Homework nedir Tonguç evladım benim?
Hiç sevmiyorum.
Tabii ödevi sevmezsin ama önemli değil. Sevsen de sevmesen de ödevini yaparken ne yapıyorsun? Açıyorsun kitabını, güzel güzel odaklanıyorsun. İşte focusing odaklanmak demek. Organizing the house, evi organize etmek. Brushing hair, saçımızı taramak. Helping family members. Help ne demek Tonguç evladım benim?
İmdat.
İmdat ama yardım et demek işte. Helping family members, aile üyelerine yardım etmek demek. Annemize, babamıza, mutfakta, banyoda veya başka işlerde yardım ediyoruz. Wearing daily clothes, günlük kıyafetler giymek. Bunları da biliyoruz. Her birini güzel bir şekilde öğrenmiş olduk. O zaman dişlerimizi fırçalamak, okuldan sonra dinlenmek, odamızı düzenlemek, kedi köpeğimizi taramak, onları fırçalamak, yani saçlarını, tüylerini, ev ödevlerimize odaklanmak, odamızı düzenlemek, evimizi düzenlemek, e, saçlarımızı taramak, aile üyelerine yardım etmek ve günlük kıyafetler giymek. Şimdi gelelim günlük aktivitelerimize, ailemizle yaptığımız aktivitelere. Ailemizle biz fotoğraflar çekebiliriz. Taking photograph. Kampa gidebiliriz. Going camping. Bisiklet sürebiliriz. Cycling at the park. Tatilde rahatlayabiliriz. Relaxing on a holiday. Going to museum. Müzeye gidebiliriz. Playing board games. Oyunlar oynayabiliriz. Organizing a barbecue. Barbecue nedir Tonguç evladım benim?
Mangal hocam.
Harikası. Mangalı hepimiz seviyoruz. Organizing a barbecue. Barbecue yapabiliriz. Fishing at the lake. Gölde balık tutabiliriz. Attending a festival. Festivale katılabiliriz. Zaten burada kelimelerin birçoğu Türkçe'de geçmiş. Mesela fotoğraf, Türkçe'de de fotoğraf. Camping, Türkçe'de kamp.
Veyahut da park Türkçe'de park. Ne bileyim museum, müze, ee, işte festival, festival. Bunların her biri esasında Türkçe'de de olan kelimeler. Dolayısıyla bunları güzel güzel öğreniyoruz. Şimdi geldik şimdiki zamana. Yani I am going now, at the moment. At the moment şu anda demek, now da şimdi demek. I'm going now, şimdi gidiyorum. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Fiilimiz diyelim ki go ya. Sonuna ing getiriyoruz ama aynı zamanda I am diyoruz. I am going. Veyahut da he, she, Ali, Zeynep, it, bunlarda is getiriyoruz. He is going, she is going, Ali is going, Zeynep is going, it is going diyoruz. We, you, they de ise veyahut da students yani çoğullarda ise biz, siz, onlar veyahut da öğrenciler dediğimizde ise are diyoruz. We are going, you are going, they are going, students are going diyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunların olumlusu ve sorusunu ve olumsuzuna bakalım. Şimdi he is going dediğimizde gidiyor. O gidiyor. Erkekler için o gidiyor. Sorusunda bu is'i alıp başa getiriyorsun. Is he going diyorsun. Bak. He is going, hop is he going oldu. Olumsuzunda ise sadece not getiriyorsun. He is not going. He is going olumlusu. He is not going olumsuzu. Hatta bunu şöyle yazıyoruz. He isn't diye de yazabiliriz. Tamam mı? We are going gidiyoruz. Biz gidiyoruz. Sorusunda bak are'ı buraya getiriyoruz. Are we going diyorsun. Olumsuzunda da not getiriyoruz. We aren't going. Bunun da kısasını şöyle yazabilirsin. We aren't going diye yazabiliriz. Tonguç evladım. Demek ki am is are ve fiil ing olması gerekiyor. Am is are burada zaten. I am, he, she, it is, we, you, they are. Sonra da ing. Going, swimming, reading, cycling fark etmez. Şimdi bir de question tags var. Yani teyit cümleleri. Bak nasıl oluyor göstereyim. He is cooking. O yemek pişiriyor. Isn't he? Öyle değil mi? You are having a barbecue. Siz mangal veriyorsunuz. Mangal yapıyorsunuz. Aren't you? She isn't focusing on the work. İşine odaklanmıyor. Is she? Odaklanıyor mu? They aren't relaxing. Onlar dinlenmiyorlar. Are they? Şimdi burada şöyle yapıyorsun. Bak he is olumlu ya, isn't he diye soruyorsun. You are olumlu ya, aren't you diye soruyorsun. She isn't olumsuz ya, bu sefer is she diye olumlu soruyorsun. They aren't olumsuz ya, bu sefer are they diye olumlu yapıyorsun. Yani olumsuzsa olumlu yapıyorsun. Olumsuzsa olumlu yapıyorsun. Olumluysa olumsuz yapıyorsun. Olumluysa olumsuz yapıyorsun. He is cooking, isn't he? You are having a barbecue, aren't you? She isn't focusing, is she? They aren't relaxing, are they? Diye sorabiliyorsun. Yani o yemek pişiriyor. Öyle değil mi? Yani pişirmiyor mu demek istiyorsun? Şimdi Bir de contrasting ongoing actions with habitual actions. Yani bunların zıttı, yani düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler yapacağız. Gel bak şimdi. I usually play the guitar. Ben genellikle bir gitar çalarım diyor. Tamam. But today, fakat bugün I'm playing the piano. Bugün piyano çalıyorum diyor bak. Normalde gitar çalardım ama bugün piyano çalıyorum. I'm playing the piano. She usually eats lunch at the canteen. O genelde kantinde öğle yemeğini yer diyor. But today, fakat bugün she is eating lunch at home. Fakat bugün evde yiyormuş. Demek ki burada söylediğinden farklı bir şey söylediği için but dedi bak. Gitar çalıyordum fakat bugün piyano çalıyorum. Kantinde öğle yemeği yiyordum fakat bugün evde yiyorum diyor. Dolayısıyla farklı bir şey olduğunu gösteriyoruz. Şimdi gel bunlara bakalım. You are taking care of the cat. Sen kediye bakıyorsun. Bak, taking you are dediğine göre hemen sorusunda aren't you diye soruyoruz. Aren't you? It is very hungry. Sen kediye bakıyorsun değil mi yani? Kediyi besliyorsun değil mi? Çünkü aç diyor. Jack is joining the picnic. Jack pikniğe katılıyor diyor. Tamam. Bak, Jack is dediği için olumsuz soru soracaksın. Isn't he? Anlaştık mı? Katılıyor mu? We are arranging a birthday party for Emma this weekend. Bak, biz Emma için bir doğum günü partisi düzenliyoruz. Bak, we are dediği için hemen olumsuz soru soruyoruz. Aren't we? Düzenlemiyor muyuz? Vilma is doing her homework in her room. Vilma ödevini odasında yapıyor. Isn't she? Öyle değil mi? Let's keep quiet. Sessiz olalım. Your brothers are playing soccer in the garden. Senin kardeşlerin futbol oynuyor bahçede. Bak, are playing, o zaman aren't they diye olumsuz yapıyoruz. Bak, are, are taking, aren't you? Is joining, isn't he? Are arranging, aren't we? Is doing, isn't she? Are playing, aren't they şeklinde sorumuzu, question text'imizi yapıyoruz. Şimdi gelelim başka bir alıştırmaya. Fill in the blanks with the correct words from the box demiş. Şimdi playing, oynamak, reading, okumak, taking, almak, tidying de düzenlemek demek. Bakalım. Şimdi it is Sunday morning. Pazar sabahı. The children are bıdı bıdı football in the garden. Çocuklar bahçede futbolu ne yapıyorlardır Tonguç'um?
Playing.
Harikasın. The children are playing football in the garden. Çocuklar bahçede futbol oynuyorlar. Playing'i kapattık. Mother is nokta nokta photos of the children. Anne çocukların fotoğrafını okuyor olamaz, düzenliyor olamaz. Taking photos, yani fotoğraf çekiyor. Ben burada taking almak yazdım ama taking photos fotoğraf çekmek oluyor. Taking farklı farklı anlamları var. Mother is taking photos of the children. Anne çocukların fotoğrafını çekiyor. Father is nokta nokta up the house. Baba evi düzenliyor. O zaman yazalım. Tidying. O zaman buraya da hemen evi düzenliyor şeklinde yazdık. Devam edelim. Grandma is nokta nokta a book in the bedroom. Büyük anne Yatak odasında kitabı ne yapıyordur Tonguç evladım benim?
Reading.
Harikasın, reading. She is, grandma is reading a book in the bedroom şeklinde söyleyebiliriz. Şimdi bir de ödevlerimizi verelim. School life, classroom life ve personal life'ı bitirdik. Family life'ta Dinamo İngilizce'den güzel çalışmalarımızı yapacağız. Tüm derslerden ve Zoru Bankası İngilizce'den. Hemen bunları göstereyim sana. Bak, Zoru Bankası olan arkadaşlarımız Zoru Bankası'nda dört numaralı test yapacaklar. Burada bak. Family Life. Burada bilhassa şu yedinci soru çok zor bir soru ama ben sizin yapacağınıza eminim. Tüm derslere baktığımızda burada test dört, hemen İngilizce açıyorum. Tüm derslerde test dörde baktığımızda burada yine Family Life ile alakalı çok güzel sorularımız var. Bu arada yazılı kampımız da başladı. Yazılı kampımızda pazartesiden itibaren Türkçe, matematik falan her birini güzel güzel yayınlayacağız. Oradan da takip edin. Dinamo İngilizce'ye bakalım. Dinamo İngilizce'de hemen şöyle Family Life'a geliyorum. Şurada nerede? Bakalım, hemen gelelim. Personal Life. Personal Life. Sonra Family Life gelmesi lazım. Bakalım nerede? Heh. Şurada bak. Heh. Family Life. Burada sayfa yetmiş ikiden başlıyoruz. Burada önce kelimelerimizi anlattık. Bak, kelimelerimizi verdik. Kelimelerimizin Türkçesiyle beraber güzel güzel alıştırmalarımız var. Bunları da yaparsan konuyu çok güzel öğrenirsin Tonguç evladım benim. Hadi bakalım o zaman. Ee, şimdi bir tane Dinamo'dan bir sorumuz var. Sonrasında ödevli, ödüllü sorumuza geleceğiz. Dave, Semih, Bill, Harun and Timothy do the following after school. Bunları yapıyorlarmış okuldan sonra. Şimdi e, Dave ata biniyormuş. Semih şarkı söylüyormuş. Bill oyun oynuyor. Harun kaykaya biniyor. Timothy bisiklete biniyor. Who goes cycling? Kim bisiklete biniyor?
Timothy hocam.
Bu kadar basit. Denizli cevabımızı yaptık. Hadi bakalım o zaman ödüllü sayfamıza geldik. Abone olmayı unutmayın. Yazılı kampımızda görüşmek üzere.